شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Evet değerli kardeşlerim, dünleyin zekatın faziletinden bahsetmiştik. Verilmeme konusundan ne tür azabın bizleri beklediğini bahsetmiştik. Önemini, ehemmiyetini bahsetmiştik. Şimdi ise hangi, ne konularda, nelerde zekat verilir? Zekatın Şafii mezhebi üzerine bahsi konusunda sohbetimize, dersimize değineceğiz inşallah. Hayvanların zekatına gelecek olur isek, hayvanların üç cinsinde zekat vermek vaciptir. Yani Şafii mezhebine göre farzla vacip terimi aynıdır. Deve, sığır, öküz, inek, manda ve davar, parantez açıyorum, koyun, keçi. Yani deve, sığır, davar, bunlar da işte yani öküz, inek, manda, koyun, keçi gibi sınıflara zekat vermek vacip olur. Yani bunlarda ne kadar verilir onlara da değineceğiz. Bu üç sınıf dışında ne at, ne ceylan ve ne de başka hiçbir hayvana zekat düşmez. Ancak bu üç cinse, yani tam büyükbaş, orta büyükbaş, bir de küçükbaş hayvanlar bu şekilde zikrettik. Bu hayvanlar dışında kalan hayvanlara zekat düşmez. Bu üç tür hayvana zekat düşmesinin de altı şartı vardır. 1. Mal sahibinin Müslüman olması. Aslen kafir, yani asli kafir dediğimiz, yani hiç Müslüman olmamış kimseye zekat vacip değildir. Mürted ise, yani mürted Müslümandı, Müslümanlığından döndü, Hristiyan oldu, Yahudi oldu veya ateist oldu. Mürtedin ise malı bekletilir. Eğer İslam'a dönerse, tekrar Müslüman olursa zekat vacip olur. Yoksa vacip olmaz. Ölümünden sonraki malı fey malıdır. Fey yani gayrimüslimlerden savaşsız olarak elde edilen mala fey malı denir. Onun da açıklaması ileride gelecektir.
2. Yani hayvanlarda zekatın vacip olmasının ikinci şartı mal sahibinin hür olması. Yani kölelere zekat vacip değildir. Yani günümüzde zaten yok kölelik. 3. Tam ve kuvvetli mülkiyet. Yani o mal kişinin tam mülkiyetinde olması lazım. Mesela anne karnındaki çocuğa vakfedilmiş olan mala zekat düşmez. Yani bir mal ortada var. Bir kadın hamiledir. İşte bir kişi de o malı, yani yüklü bir malı anne karnındaki çocuğa vakfetmiş. Daha çocuk daha dünyaya gelip gelmeyeceği belli olmadığı için o mal beklemesiyle zekat düşmüş olmaz. Daha tam onun mülkiyetinde değildir. O çocuğun tam mülkiyetinde değildir. Yani kişi zekat vermesi için o mal onun tam mülkiyetinde olması lazım. Dördüncü şartımız nisap. Nisap yani malın belli bir miktara ulaşmasıdır. Yani zekat sınırına nisap denir. Fıkıh dilinde zekat sınırına nisap denir. O miktara zekat düşer. O miktardan az olursa zekat düşmez. Bu dört şart zekatın bütün kısımları için geçerlidir. Yani diğer kısım zekatlarda işte paralar, ziraatlar konusunda, ticaret malı konusunda onların da bir takım şartları gelecektir. Yani bu dört şart hepsinde de geçerli olması lazım. Yani Müslüman olması, hür olması, tam mülkiyet sahibi olması o kişinin ve o malın üzerinden bir yılın geçmesi lazım. Bu dört şart zekatın bütün kısımları için geçerlidir dedik. Bunlardan birisi yoksa zekat vacip olmaz. Diğer iki şart ise görüleceği gibi de böyle değildir. Beşinci şartımız dedi ki hayvanlarda zekatın vacip olmasının bir senenin geçmiş olması. Yani havalan havl biz buna diyoruz fıkıh dilinde. Yani bir sene dönmesi lazım. Ne kadar çok olursa olsun hayvanların üzerinden bir sene geçmedikçe zekat düşmez. Bir sene geçmesi lazım. Yani bir sene o kişinin yanında kalması lazım. Altıncı şartımız hayvanlarda zekat verilmesinin otlatmak. Yani hayvan sahibi hayvanları helal otlakta yılın tamamında otlatmış olmalıdır. Bu şart tamamıyla yerine gelmezse zekat vacip olmaz. Mesela hayvanlar kendi kendine sahipsiz olarak otlansa veya sahibi yılın bir kısmında otlatır, bir kısmında da onlara yem verirse veya helal olmayan yani başkasına ait otlakta otlatır ve fazla ücret öderse az ücrete itibar edilmez. Bu hayvanlara zekat düşmez.
Eğer hayvan yıl içinde yemsiz yaşayamıyorsa, mesela bazı günler kendi kendine veya hayvan sahibinin vermesi suretiyle yem yiyorsa ve bu günlerde yemediği takdirde ölür veya takatsiz kalacaksa, yani 3 gün veya daha fazla yem yiyorsa zekat düşmez. Çünkü hayvanlar genelde 2 günden fazla yemsiz dayanamazlar. Evet, bir görüşe göre de yeme fazla masraf gidiyorsa zekat düşmez. Yeme fazla masraf gidiyorsa zekat düşmez. Masrafı az ise ondan elde edilen gelire göre zekat düşer. Bu görüş itimat edilen görüştür. Fakat ilki daha sahiptir, daha kuvvetlidir. Zekat doğumla ziyadeleşip çoğalan hayvanlara düşer. Doğumla ziyade, yani sürekli çoğalabilen hayvanlara düşer. Ancak çift öküzü gibi iş hayvanlarına zekat düşmez. Yani sen atın var, binit olarak kullanıyorsun. Binmek için sadece onu kullanıyorsun. Veya öküzün var, sadece çift sürmek için, tarlada çift sürmek için onu kullanıyorsun. Bunlar temel ihtiyaç olduğu için bunlara zekat düşmez. Kişi sahibi olduğu öküzlerle çift sürüyorsa veya onları yük taşımada veya grup halinde harman dövme işinde kullanıyorsa zekat düşmez. Hayvanlarda zekat verme şartı bu şekildeydi. Yüce Rabbim zekatını en güzel bir şekilde ifa eden kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.